Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nda adını tarihe altın harflerle yazdırmış bir bilim adamı yaşardı. Adı Akşemseddin'di. Bu büyük bilim adamının hayat hikayesi bilgiye olan tutkusu ve iyilik dolu kalbiyle başladı. Akşemseddin bin üç yüz seksen dokuz yılında bugünkü Türkiye'nin Sakarya şehrine bağlı Göynük adında küçük bir kasabada dünyaya geldi. Çocukken bile çok zeki ve meraklıydı. Kitaplara bayılırdı ve sürekli yeni şeyler öğrenmek isterdi. Bu sevgisi onu gelecekte harika bir bilim insanı yapacaktı. Küçük Akşemseddin önce Göynük'te okudu. Sonra da Bursa ve İstanbul'da eğitimine devam etti. O zamanlar bilim ve sanat çok önemliydi. Herkes yeni şeyler öğrenmek ve keşfetmek istiyordu. Akşemseddin de bu konularda çok çalıştı. İslam bilimleri, tıp, matematik ve astronomi gibi birçok alanda bilgi sahibi oldu. Tıp alanında da çok başarılıydı. İnsanları iyileştiren yeni yöntemler geliştirirdi. Mikroplar hakkında yazdıklarıyla mikrobiyolojinin ilk adımlarını atanlardan biri sayılır. İnsanları iyileştirirken hem bilimsel yöntemleri hem de kalbinin sesini dinlerdi. Bir gün Osmanlı İmparatoru ikinci Murad'ın oğlu Fatih Sultan Mehmet tahta çıktı. Akşemseddin genç ve cesur sultana hocalık yapmaya başladı. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeyi hayal ediyordu ve Akşemseddin onun en büyük yardımcılarından biri oldu. bin dört yüz elli üç yılında büyük bir olay gerçekleşti. İstanbul'un fethi. Bu olay sadece bir savaş zaferi değil, aynı zamanda bilim ve kültürün de zaferiydi. Akşemseddin bu büyük olayda çok önemli bir rol oynadı. Akşemseddin hayatı boyunca birçok kitap yazdı. Bu kitaplar tıp, matematik ve astronomi gibi birçok alanda değerli bilgiler içeriyordu. İnsanların hem bedenen hem de ruhen sağlıklı olmalarına yardımcı olan manevi bilgiler de veriyordu.
bin dört yüz elli dokuz yılında Akşemseddin hayata gözlerini yumdu. Ama vefatından sonra bile yazdığı kitaplar ve geliştirdiği yöntemler yıllar boyunca birçok bilim insanına ilham kaynağı oldu. Akşemseddin'in hikayesi merak, azim ve iyilikle dolu harika bir serüvendi. Onun gibi büyük bir bilim insanının hikayesi bugün bile bizlere ilham veriyor. Bilgiye olan sevgisi, insanlara yardım etme çabası ve manevi değerlere olan bağlılığı onun sadece bir bilim insanı değil, aynı zamanda büyük bir insan yapmıştır. Bu güzel hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer hikayemizi beğendiyseniz ve daha fazlasını dinlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve hoşça kalın.